İbrahim Paşa Hazretleri, limanda bizi bekleyen ulaklar bir mektup getirdiler.
Payitahttan mı?
Hayır paşam, Kahire'den Kadızade Mehmet Bey göndermiş.
İbrahim Paşa Hazretleri, Yüce Padişahımızın fermanı tarafıma ulaştı. Lakin siz değerli paşamızı bekleyemeden duruma müdahale etmem icap etti. Aksi halde Ahmet Paşa gerekli tedbirleri alıp kuvvetini artıracaktı. Epey uğraştıktan sonra Memlük beylerini ikna ederek yanımıza çektik. Hediyeler, bahşişler dağıttık. Sonunda hain Ahmet Paşa ve beraberindekiler Kahire'de hamamda zevkü sefa içindeyken harekete geçtik. Ahmet Paşa, Sultan Süleyman'ın adaletinden kaçabileceğini mi sandın?
Seni vezirim ilan ettim. Önüne altınlar yığdım. Karşılığı bu mu olacaktı?
Devleti aliyeye ihanet edeceğime şerefimle ölmeyi yeğlerim. Sultan Süleyman Han'ın fermanıyla devleti aliyeye ve yüce hünkârımızın iradesine karşı düşmanlarımızla işbirliği yaptığınız için ihanet suçundan idamınıza karar verilmiştir.
Ahmet Paşa kellesi alınmak suretiyle bertaraf edilmiştir. Mısır'daki dirliğin ve düzenin tesisi için siz değerli paşamızı beklemekte olduğumuzu hürmetlerimle arz ederim. Mısır bizi bekler.
Paşa Hazretleri, gelişinizi dört gözle bekledik.
İnce ruhlu İbrahim'den ince donanma.
Hünkârım haddim değil ama Ahmet Paşa'nın planı daha doğru. Savaş oyununu iyi kurmuş.
Devlet-i Aliye'nin veziri evveli Has Odabaşım İbrahim'dir.
Sen kimsin? Seni men ederim. Benim fikrim neyse söylerim.
Söyleyemezsin paşa. Söyletmem. Ahmet Paşa bundan sonra hizmetlerine Mısır'da vali olarak devam edecekti.
Arzunuz üzere ibreti alem olsun diye asıldı paşam.
Kaldırın artık şunu. Kellesini hünkârımıza yollayın. Ahali yeterince ibret almıştır.